Bu derste elektrik devrelerinde hesaplamalar yapacağız. Önce seri olan devreler için seri bağlı dirençlerde, bir de paralel bağlı dirençlerde olmak üzere iki tane yapacağız. Seri bağlı bir devrede dirençler birbirlerine tek telle bağlıdır ve ikisi birlikte bir pilin uçlarına bağlanmıştır. Daha doğrusu dirençlerin tek telle bağlanmasını biz seri bağlı diyoruz. Burada bize soracağı birkaç tane durum vardır. Bir defa devreden geçen pili oluşturduğu akımı sorabilir. Bu devre akımıdır. Daha sonra dirençlerin üzerinden geçen akımları sorabilir. I1 ve I2 ve son olarak da bunların uçları arasına bir voltmetre bağlarsak bunun kaç ölçeceğini bana sorabilir. Bunları genelde örnek üzerinden anlatmayı seviyorum. Gelin yan tarafta örneğine bakalım. Evet, yan taraftaki örnekten bakalım seri bağlılarda nasıl işlemler yapıyormuşuz. İlk olarak arkadaşlar devredeki eşdeğer direnci bir hesaplayalım. Devredeki eşdeğer direnci seri bağlılarda nasıl hesaplıyoruz? R1 artı R2, yani 6 artı 9'dan pardon 3'ten ne gelecek bana? 9 ohm gelecek. Güzel, bunu yaptık. Şimdi bir VIR formülümüz vardı. Bu VIR formülüne baktığımız zaman devrenin pili 18, devreden geçen akıma I diyecek olursak eşdeğer direncime 9. Dolayısıyla bana buradan akımım kaç gelmiş oluyor? 2 amper gelmiş oluyor. İşte burada çok önemli kural şu. Buradaki I akımı devrenin tamamını dolaşıyor. Yani eğer bu 2 amperse bunların üzerinden geçen de 2 amperdir. Bunların hepsi 2 amperdir arkadaşlar. Dolayısıyla bu V1 ve V2 hesaplamak artık bizim için çok kolay. V1'e baktığımız zaman VIR formülü yaptığımızda I1 çarpı R1 diyorum. Üzerinden, yani bağlı olduğu yerden geçen akım 2 kadar, direnç 6 kadar. Dolayısıyla bana buradan 12 volt geldi. Aynı şekilde V2 için VIR yaptığımda bağlı olduğu koldan geçen akım 2 amper, direnç 3 kadar. Dolayısıyla bana buradan 6 volt gelmiş oldu. Şuna dikkat ettiniz mi? Şu nokta bizim için çok önemli. V1 ve V2'nin toplamı, yani 12 ve 6'nın toplamı bana kaçı verdi? 18'i verdi. Şimdi bulduklarımı şurada tekrardan bir yerine yazmak istiyorum. Seri bağlılarda R eş, yani toplam direnç R1 artı R2 artı ne kadar varsa onların toplamından bulunuyordu.
Daha sonra devredeki akım her birinin üzerinden geçen akımlara eşit olduğunu gördüm. Kaç tane artık hepsi seri bağlıysa. Ve son olarak da öğrendiğim şey bütün potansiyellerin toplamı pilin potansiyeline eşit oluyordu. Artık kaç tane varsa bundan da. Seri bağlı hesaplamalar bu kadar. Bir de paralel bağlıya bakalım. Paralel bağlıya baktığımızda devremiz şekilde gözüktüğü gibi olur. Dirençler birbirlerinden en az 3 telin birleşimi olacak şekilde ayrılır. Yani tek tele bağlı değildir. Burada bana soracağı şeyler yine aynı şekilde pilden çıkan akım, bunların üzerinden geçen akımlar, şunu 2 yapalım, bunu da 1 yapalım. Ve uçları arasına bir voltmetre bağlayacak olursak V1 ve V2 voltmetreleri bunların kaç göstereceği olacaktır. Bunun için yine bir örnek üzerinden hesaplamalarımızı yapalım. Yine aynı değerleri kullanarak birbirine paralel bağladığımız 6 ohmluk ve 3 ohmluk dirençler üzerinde hesaplamalar yapalım. Bana soracağı şeyler yine aynı arkadaşlar. İlk olarak ne hesabımıza başlıyorduk? R eş hesabımızla başlayalım. Yani 1 bölü R eş hesabı yapacağız arkadaşlar burada. Çünkü paralel bağlı dirençlerde toplam direnç azalır. 1 bölü 3 artı 1 bölü 6 yapıyorum. Burada payda eşitlediğim zaman bana 2 bölü 6, 3 bölü 6. Yani 1 bölü R eş 3 bölü 6. Sadeleştirdiğimde 1 bölü 2. İç dış çarpımı yaptığımda ise R eş bana buradan 2 ohm gelmiş oluyor. R eşi bulduktan sonra ne yapıyorduk? Vır yapıyorduk değil mi? Vır yaptığımızda arkadaşlar pilin potansiyeli 18. I çarpı R eşim 2 idi. Bana buradan devredeki akım arkadaşlar 9 amper geliyor. Peki bu ne demek? Bakın buradan farklı bir renk kullanalım. Buradan 9 amperlik akım yola çıkıyor. Buraya geliyor geliyor arkadaşlar, burada bölünür. Ama kaça kaç bölündüğünü bulmak istiyorsak çok basit bir yolu var bunun. Nedir bu basit yol? Çok önemli bir bilgi. Paralel kollarda potansiyeller eşittir. Yani her biri bunların paralel bağlandığı için bunun da uçlar arasındaki potansiyel fark 18 volt, bunun da uçlar arasındaki potansiyel fark 18 volttur. Dolayısıyla buralarda kısa yoldan vır yapacak olursak arkadaşlar, şurada vır yaptığımızda V1 eşittir I1 çarpı R1 diyorum. 18 eşittir I1 çarpı 6'dan I1 bana buradan 3 amper gelir. Yani bu koldan geçen 3 amperlik akımmış. Bunun üzerinden 3 amperlik akım geçiyormuş. Bunun için aynı şeyi yaptığımda V2 eşittir I2 çarpı R2'den Burası da 18 volt. Direncim de 3. Dolayısıyla bana buradan I2 de arkadaşlar 6 amper geliyor. Gördüğünüz üzere 9 amperlik akım 6 amper ve 3 amper diye ne yapmış? 2'ye bölünmüş. Bunu şu şekilde de bakabilirsiniz. Dirençler arasında nasıl bir oran var? Bu bunun iki katı. Bakın akımlar da birbirlerinin tersi, yani buradaki bunun iki katı olacak şekilde bölünmüş. Akım direnci az olan yolu tercih etmiş. Şimdi buradan çıkartacağımız sonuçlara baktığımızda çok önemli sonuçlarımız var. Bunlardan bir tanesi pilin potansiyeli devreye paralel bağlanan diğer dirençlerin potansiyeline, daha doğrusu paralel kollardaki potansiyellerin birbirine eşit olduğunu gördüm. Devredeki akım diğer bölünen akımların toplamına eşit olduğunu gördüm. Ve son olarak da toplam direnç hesabının 1 bölü R eş şeklinde yapıldığını gördüm. Bunlar benim paralel kollarda çıkarttığım sonuçlardı. Bir de ikisini birleştirerek son sonuçlarımıza bakalım. Gördüğünüz üzere hem paralel hem de seri olan iki tane devrem var. Bakalım buralarda işlemler yapalım. Arkadaşlar bunun en kolay işlemi şu şekildedir. Bunu daha sade bir hale getirmek. Bunu daha sade hale nasıl getirebiliriz? Bakın şunlar birbirine paralel bağlı. Paralel kollarda 1 bölü R eş hesabı yapıyorduk. Yani 1 bölü R eşittir 1 bölü 6 artı 1 bölü 6. Buradan da arkadaşlar bana kaç gelecek? 3 gelecek. Yani 3 oradaki arkadaşlar 6'ları temsil edecektir. Yapacağımız tek şey arkadaşlar devreyi daha sade hale getirmek. Dolayısıyla 3 ohm buradaki 6'ları temsil ettiğini asla unutmuyorum. Pilin potansiyeli de 18 voltmuş. Şimdi gördüğünüz üzere rakamları bildiğiniz rakamlardan verdim. Bunun hesabını bir ilk hesaplamalarımızda yapmıştık. İlk örneğimizde yapmıştık, değil mi? Devreden geçen akım ne kadar oluyordu arkadaşlar? Devreden 2 amperlik akım geçiyordu. O örneklerimize bakın. Bunların üzerinden de 2 amperlik akım geçiyordu. Dolayısıyla bunun uçları arasındaki potansiyel fark 12 volt oluyordu. Bunun uçların arasındaki potansiyel fark da 6 volt oluyordu. Toplamındaki pilinkine eşit oluyordu. Bunu yapmıştık. Bilerek bunu verdim. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bir önceki devremize tekrar geri dönüp bunları yerleştireceğiz. Şimdi 2 amperlik akım 6 ohmun üzerinden geçiyormuş. Uçları arasındaki potansiyel fark da 12 volt kadarmış. Daha sonra bu 3 ohmluk direnç bu 6'ları temsil ediyordu. Ve bunlar birbirine paralel. O zaman uçlar arasındaki potansiyel farklar da birbirlerine eşit olacaktır. Yani 6 volt 6 volt şeklinde paylaşacaktır. Dolayısıyla burada vır yaptığımızda arkadaşlar bunun üzerinden geçen akım 1 amper. Burada vır yaptığımızda bunun üzerinden geçen akım 1 amper olacaktır. Bakın 2 amperlik 3 ohmun üzerinden geçen 2 amperlik akımı paylaşmışlar.
Hem de eşit paylaşmışlar çünkü üzerindeki dirençler baktığımız zaman eşit. Dolayısıyla bu ikisi birleşip tekrar buradan 2 amper olarak çıkacak, ana devreyi 2 amperlik akım dolaşacaktır. Buradan ana koldan geçen akımımın 2 amper olduğunu görüyorum. Birleşmiş devrelerde de hesaplamaları bu şekilde yapacağız. Son olarak seri paralel devrelerde demek ki işlemleri bu şekilde yapıyormuşuz. Kuralları da buradan geliyormuş. Arkadaşlar tabii ki TYT mantığında baktığımızda size direkt sayısal soru sormuyorlar ama direnci arttırıp azaltıyorlar. Üzerinden geçen akımları vesaire soruyorlar artıp azalmadığını. Dolayısıyla sizin bunlara değer vererek işlemler yaparak bu sonuçları bulmanız gerekiyor. En kolay yol sayısal hesaplamadan gitmektir. Değer verin ve bu şekilde çözün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.